Ya tahtayı yazabilen var mı arkadaşlar? Ahmet yazdın mı? Nasıl yazmadın ya? İki saattir ne yapıyorsun kalemle? İddia mı oynuyorsun? Tüh, Allah cezanı. Yaz. Madrid üst olur. Şşt, İpek sen yazdın mı? Sen de mi yazmadın? Yazmayın zaten ya. Ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine bir ben çıkarayım. Anca gıybet yapıp milleti su toplayın orada. Ya hoca. Hey! Oo! Ya bir yavaş kurban oldum. Yetişemiyoruz biz burada. Hayır yani böyle topluca ışık hızına falan mı ulaşmaya çalışıyoruz? Yoksa uzaya roket mi fırlatıyoruz? Yemin ederim Elon Musk sizi görse elinizi sıkar hocam. Zaten iki saattir gürültüden ne anlattığınızı da anlamadım. Sınıfa mı geldim, Jurassic Park'a mı belli değil. Az önce yanımdan T-Rex geçti ya. T-Rex nedir hocam? Yemin ederim sağıma bakıyorum deve güreşi. Soluma bakıyorum uzun eşek. Tavana bakıyorum. Lan bu ayak izini kim yaptı? Hayır yani tahtayı da zor görüyorum. Hem kısayım hemen arkada oturuyorum ya. Yemin ederim bir elli beşlerin halini şimdi anladım ya. bir elli beşleri üzmeyelim. Neyse kamu spotunu da verdim gidiyorum ben. Şu sınıfa da bir çeki düzen verin. Bu ne Allah